Hepinize selam dostlar. Bugün bugün Resident Evil yedide Steam açıldı hatasını düzelteceğim. Çok kolay bir yöntemle bunu düzeltebilirsiniz. Öncelikle oyunu nereden korsan olarak indirdiyseniz e, orayı açmanız lazım. Ben torrentten indirdim. E, ben torrentten indirdim. Şimdi arkadaşlar niye böyle bir kasma var lan? Şu torrentte, yani indirdiğiniz oyunun şeyine geldiğinizde <clears throat> artık sizde nasıl bilmiyorum ama torrentten indirirseniz bu şekilde bir şey gösteriyor size. Buradan bunu tıklıyorsunuz. Aç diyorsunuz. Sonra burada arkadaşlar plaza diye bir şey var. Steam açıldığı zaman bunu kapatın. Steam açıldığı zaman bunlardan dolayı açılıyor. Şimdi oyununuzun dosya konumuna veya artık kayıtlı olduğu yere geçiyorsunuz. Sonra bunları bu plazadaki şeylere, dosyaları buraya atıyorsunuz arkadaşlar. Ben de olduğu için yapmayacağım. Tuttunuz, buraya fırlattınız. <clears throat> Sorun çözüldü. Artık daha herhangi bir Steam atma diye bir sorun olmayacak.